Bir iş adamı, bir fabrikatör İstanbul'dan başvuru yapmak istese en kolay hangi ülkeden vize alır?
Fransa'dan alabilir. En çok yönlendirdiğimiz ülkelerden birisi. İspanya'dan alabilir. Ticari bir seyahatse Almanya'dan alabilir ama turistikse alamaz.
Bir müzisyen, bir gitarist, bir sanatçı, bir ressam şu an işte hesabında 5000 euro parası olan bir sanatçımız en kolay nereden vize alabilir?
Aslında burada sanatçının profilindeki durum çok önemli. Bazısı biliyorsunuz hani böyle freelance olarak sanatçılığını lanse etmiş oluyor. Burada başvuruda bizim standart evraklara takılmamamız gerekiyor. Standardın dışına çıkıp çok iyi bir niyet dilekçesi yazmamız gerekiyor. Niyet dilekçesinin yanı sıra da o ülkeye göçmeyeceğimizi kanıtlayıcı bir şeyler sunmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra yaptığımız işle ilgili işte sosyal medya dokümanlarımız, bu işi kanıtlayacak şeyler sunmamız gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda eğer bir kişinin vergi levhası yok, sabit bir geliri yok, vize alması inanılmaz zor.
Peki şunu nasıl açıklıyorsun Ali? Benim bir tane arkadaşım vardı bir sene önce. Ben Yunanistan'a başvurdum, o Fransa'ya başvurdu. Aynı anda başvurduk. Yunanistan bana bir yıl vize verdi. 1,5 sene önce falan işte denk geliyor neyse. O da Fransa'ya başvurdu. Resim çiziyor. 3-4 tane resmi vardır belki elinde yani. Belki 5 tane. Hiçbir namı, ünü, şöhreti hiçbir şey yok. Sadece evinde resim çizen bir insancağız ve Fransa'ya dedi ki ben resim çiziyorum. Ülkeyi gezmek istiyorum. Bir niyet dilekçesi bile vermeden sadece 3-5 bin euro üzerinde bir küçük bir bakiye ile hesap dökümüyle 5-6 tane resim çizdiği resimle 3 yıl vize aldı.
Evet, şimdi buradaki ilk yönlendirmemize baktığınızda İstanbul'da nereye başvururuz?
Bunun mantığı ne?
Fransa. Ankara'da nereye başvururuz? Fransa. Neden Yunanistan demedik? Randevusu açık dedik. Şimdi Yunanistan aslında size verdiği bir yıllık vize de size o kadar inceledi ki geçmiş vizelerinize baktı, giriş çıkışlarınızı kontrol etti, mali maddi imkanları kontrol etti. Artık mecbur kaldı. Dedi ki bu kadar seyahat geçmişine kısacık vize veremem. Bir yıllık vize verdi. En uygun, yani seyahat geçmişinizdeki en son vizeye en yakın vizeyi veriyor.
Fransa niye o kişiye 3 yıl verdi?
Fransa burada kişinin sanatçı olduğunu görüyor.
Bu arada sigortası yok, bağkuru yok, hiçbir sosyal güvencesi yok. Ailesi yok, çocuğu yok, hiç kimsesi yok. Çöpsüz üzüm, 3-5 tane resim. Ressamım diye iddia ederek verdi ve 3 yıl vize aldı.
Bu kapsamda işte burada cascade sistemi uygulanmış.
Ve bir önceki vizesi de 1 yıldı.
Kişi daha önceki vizelerini doğru düzenli kullandığı için, yani bu kişi bu maddi imkansızlıkla adlandıracak olursak, bu maddi imkansızlıkla daha önceki bir yıllık vizesiyle bile göçmeyi evet düşünmediyse bu kişiye biz çok rahat bir şekilde 3 yıllık vize verebiliriz diye düşünüyorlar. Burada ülkenin aslında başvurduğu ülkenin çok önemi var. Çok doğru bir ülkeye başvurarak vize almış. Fransa sanatçılara kolay vize veren bir ülke.